Şöyle bir gömlek aldım. Hadi beraber kombinleyelim. Şöyle açık mavi bir pantolonum var. Bu olabilir. Deneyelim. Ya ben kilo mu almışım? İnanılmaz sıkı oldu. Olacak mı sizce? Koyu renk bir jean mi giyseydim acaba? Bu nasıl oldu? Bu sanki daha iyi olacak gibi. Bir bakalım. Zaten bu gömleğin de içine şöyle siyah çizgiler var. O yüzden bence olacak. Biraz sanki sivil polise <laughs> benzedim. Ne diyorsunuz? Böyle olur mu? Bence içime siyah bir şey giyip direkt gömleği patlatabilirim. Çünkü saçımda da zaten siyah tokalar var. Hala biraz sivil <laughs> polise benziyorum ama oldu gibi. Buna şöyle altın mı taksam, gümüş mü taksam? Gümüş daha iyi sanki. Birkaç yeni kemer almak istiyorum. Çünkü ben çok sık kemer kullanan biriyim. Biraz çeşit olsun diye yeni kemerler almak istiyorum. Çanta olarak da yanıma şöyle klasik bir çanta alacağım. Çünkü bilgisayarımı falan alacağım yanıma. Bence oldu. Ayakkabı. Ayakkabı olarak da şöyle düz siyah biraz platformlu bir ayakkabı giyeceğim ki pantolonu da biraz kaldırsın. Benimle bu kombini yaptığınız için ve beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videoda görüşürüz. Bay bay.